Merhabalar. Hoş geldiniz, hoş buldum. Nasılsınız? Ben biraz iyi gibiyim, değilim. <laughs> Şu an kamera arkasını görmeniz gerekiyor. Ne şartlar altında çalıştığımı görmeniz gerekiyor. Neyse. Bu ara birazcık kafam, dünyam, hayatım, her şeyin bir alt üst karışık, bulanık böyle. Etrafımdaki insanlar olsun, ben olayım. Umarım sizler iyisinizdir. Bugün Purge galiba. Purge. Ben bilmem. Bugün Purge, yani Türkçe adıyla Arınma Gecesi filminin böyle katillerinin, hani o gün izni olan insanların maskeleri var ya, onlardan yapmayı düşündüm. O zaman direkt makyaja geçiyorum. Geçtim. Önce saçlarımı toplayarak başlayacağım. Böyle daha tatlı dursun diye iki tane böyle topçuk yapacağım. Geldim. <laughs> Şimdi yüzüme 3 boyutlu bir, yani tam 3 boyutlu olmasa böyle hani hafif boyutlu bir maske görünümü vermek için kahverengi bir dudak kalemi kullanacağım. Çünkü kahverengi hem benim gölge açısından kolaylığımı sağlayacak hem de siyah kadar baskın olmayacak. Direkt yüzüme maske çizerek başlıyorum. Sürdüğüm kahverengi kalemi çok fazla incecik sürmüyorum ki bir sonraki adımda gölge ekleyeceğim zaman bana alttan güzel bir kahve gölgeli taban versin diye. O yüzden incecik sürmüyorum. Hatta daha böyle salaş salaş ve kalın sürüyorum. Şimdi bu çizdiğim maskenin içinin pürüzsüz olmasını istiyorum. O yüzden de tenim yani daha pürüzsüz dursun diye sadece maskenin iç kısmına BB krem kullanacağım ben. Yüzümün içini BB kremle tek tona indirdim. Gölgelere böyle dış gölgesini boyutlandırmalarına sonra geçeceğim. Şimdi göz kapaklarımı çizmek istiyorum. Onu da yine aynı... Neredesin? Ha, burada. Ay dur. <laughs> Bıkmışlık. Göz çukurlarımı yapmak için de normal siyah bir kalem alacağım. Onu da böyle göz kapağımın etrafından küçük bir yuvarlak çiziyorum. Kaşlarımı işin içine dahil etmiyorum.
Gözümün gölgesi bitti. Şimdi ne yapayım? Bu arada benim makyaj videolarımı niye izlemiyorsunuz? Yani ben sohbet edince, konuşunca, dövmeyi, otu, zırtı pırtı anlatınca 300, 500, 600 izleniyor. Makyaj yapıyorum 100-200 izleniyor. Siz sanattan ne anlarsınız demeyin değil mi? Demeyin. <laughs> Niye sanatı beğenip yüceltmek yerine iki tane konuştuğumu yapıyorsunuz? Şu videolarımı izleyin. Makyaj videolarımı izleyin. Çünkü bir sohbet videosuna kim çekerse çeksin çok fazla bir emek yok. Sadece ışığı ayarla, açıyı ayarla, şunu bunu sohbet ayarla. Ama bu makyajlar hem uzun sürüyor, hem ürün harcıyorum, hem yüzümün içine ediliyor. Sonra bir de bunların çıktısı var, cilt bakımsısı var, yok gözeneğim dolgusu var. İzleyin bunları. Bakın izleyin lütfen, rica ediyorum. Vallahi sıkıldım ya. Aa, durduk yere çekiyoruz biz sanki. Babamın ayrına <laughs> çekiyorum sanki ben bu videoları. Babamı da sevmem. Kaşlarımı normalinden bir tık daha koyu ve daha dağınık dolduruyorum. Serseri bir şey versin. Şimdi en önemli kısımlardan birisine geliyorum. Gelemiyorum. Kontür. Çünkü yüzümde bir maske olacağı için ve bu maskenin elmacık kemikleri aşırı belirgin olduğu için, ki benimkiler de belirgindir. <laughs> Gördüğünüz gibi. O yüzden gölgeleme çok önemli. Zaten başka bir ürünüm yok. Her videoda aynı şeyleri kullanıyorum. Yani yine aynı bronzerla yapacağım. Hiç de bronzerım yok başka. Birazcık bronzerımdan, bir de bunlar, yani bunların diyorum. Bu maskenin yüzü birazcık pembeli gölgeli olduğu için sadece bronzer değil. Ama allığım nerede? Bronzer'ı allıkla karıştırıp süreceğim. Çünkü kahveli ve pembeli bir gölge istiyorum. O yüzden birazcık bronzerımdan, birazcık da biten ve asla başka olmayan allığımdan alıyorum. Gölgelerimin daha keskin durması için bittiği yerin altından temiz bir süngerle geçiyorum ki altı temiz dursun ve daha keskin gözüksün. Yine aynı tonlarda da burnuma kontür yapacağım. Burun kontürümü de yaptım. Bu arada filmi izleyen var mı? Ben çok fazla <laughs> izleyemedim. İzlemedim çünkü korktum. Ya ben korku filmi ve korku filmine benzer gerilim falan filan aşırı korkarım. Yani çünkü korkarım zaten. Amaçlarına ulaşıyorlar. Ve korktuğum için de uyuyamam. Genelde de uyku problemi olan bir insanım zaten. Bir de korku filmi izleyince hayatta uyuyamam. O yüzden çok fazla izlemedim. Yani böyle açtım ama insanları öldürmeye başladıkları zaman kapattım. Ama maskeyi gördüm ve dedim ki ben bunun bir makyajını patlatayım. Şimdi de patlatıyorum zaten. Siz filmi beğendiniz mi bu arada yani? Korku filmi izlerim bu arada ama böyle 500-600 kişi falan olursa yanımda, hani böyle korkmayacağım bir şekilde. Mesela ne bileyim bir partide eğlenirken korku filmi izleyebilirim. O zaman korkmam çünkü. Onun dışında bilmiyorum. Korku filmi izleyebilen var mı? Yani ben izleyemeyenlerdenim. Benim gibi olanlar varsa yoruma gelin kardeşlerim. Tanışalım. Şimdi de dudağa geçiyorum bu arada. Onların böyle kırmızı dudişleri var ya, onlardan yapayım. Kırmızı bir ruj alıyorum elime böyle. Fark etmez yani, tonu tutan bir renk. Kırmızı boyayla yapacaktım aslında ama.
Şimdi şöyle yapacağım. Normalde dişleri beyaz çizmem gerekiyor ama şu an çizmeyeceğim çünkü konuştukça o beyazlar böyle fıtır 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 oluyor, dağılıyor gidiyor. O yüzden makyajın en sonuna bırakıyorum. Şimdi yapacağım şey birazcık maskenin dış kısmını gölgelendirmek. Bunu da neyle yapacağım? Buradan koyu kahve bir far alıyorum ve dışına gölge vermeye başlıyorum. Bu arada makyajın şu an son rötuşlarını yapıyorum. Bitti gibi bir şey yani. Sadece birkaç böyle yanlarına maske görünüm olsun diye buradan bağlanmış gibi ip falan çizeceğim. Onun dışında değinmek istediğim bir diğer konu. Arkadaşlar, YouTube analitikler denen bir şey var. Ben hani video çektiğim için bunu biliyoruz. Ve burada görüyorum ki videolarımı izleyenlerin %93'ü beni takip etmiyor. Oha! Hadi %50 olur, %60 olur anlarım ama %93. Yahu neden abone değilsiniz ki? Yani niye takip etmiyorsunuz? %93 çok fazla. Üzüldüm ha. Çok fazla yani. O yüzden lütfen abone olun yani. Benim için abone olmanız, abone sayım, sizler önemlisiniz yani. Ya da ne bileyim %93 tane hasmım falan mı var? <laughs> Olabilir. Şimdi beyaz boyamı böyle aldım ince uçlu fırçanın ucuna. Aydınlatma yapmam gereken yerlerime küçük ince çizgiler halinde aydınlatma yapacağım ve en sonunda dişlerimi boyayacağım. Konuşamazsam kanalıma abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve lütfen birazcık makyaj videolarımı izleyin. Lütfen, çok uğraşıyorum. Ayrıca %93 olan kısmınızda bir abone olursunuz herhalde. Öpüyorum sizleri. Çünkü konuşursam ağzım bulaşacak. O yüzden direkt görüşürüz diyorum. Konuşabilirmişim. <laughs> Makyajım bitti. Birazcık beyaz boyam olmadığından dolayı, bir de kırmızı tam rengini veremediğinden dolayı %100 içime sindi denemez ama ben yine de çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yazmayı lütfen unutmayın. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Ve hepsini oturup öyle güle güle cevaplıyorum. Benim için çok kıymetlisiniz. Onun dışında lütfen, lütfen bakın 500. kez söylüyorum ama makyaj videolarımı da izleyin çünkü çok emek veriyoruz. Veriyorum, veriyoruz hepimiz yani. Diyeceğim bu kadar. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.